Bu ne abi?
Abi yalnız şeyden bu evrak abi, yalnız takodan ceza yedim.
Takodan ceza yedin, o beni ilgilendirmez. Al şunu geri.
Ne?
Beni ilgilendirmez.
Nasıl seni ilgilendirmez? Ben şoförüm kardeşim.
Beni niye ilgilendirsin senin takodan yediğin ceza?
Abi sen iyi misin?
İyi, takodan ceza yiyin. Telefonla konuşurken ceza yiyin.
Abi sen iyi misin?
Kırmızı ışıkta ceza yiyin. Ben mi yiyeceğim?
Sen iyi misin abi?
Ben iyiyim.
Sen bana demedin mi malı yetiştir? Malı yetiştir dedin.
Kurallara uyu, o şekilde yetiştir.
Abim ben zaten malı yetiştirmem için benim en az 100'ün üstünde gitmem lazım.
90'la gel.
Abi adam 2 saat bekletti orada, sen de beni aradın dedim bu malın yetişmesi lazım.
Beni ilgilendirmez.
Abi takoy bak Kemal abi.
Beni ilgilendirmez.
Kemal abi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ya
Kardeşim malı yetiştir diyorsan bu adam gaz basacak.
yetiştir.
Daha nasıl gelecek?
Ne yapacağım?
Kurallara uyacak hemşerim.
Abi
Kurallara uyacaksınız.
Malına
Beni ilgilendirmez.
ben 80'le nasıl yetişeyim?
normal zaten stabil.
İyi, kırmızı ışıkta geçin, cezayı ben ödeyeyim.
Ben anlamam. Al abi.
Ben almam abi. Bana ne?
Ben anlamam. Abi çalışmıyorum o zaman.
Senin adına yazılmış şey. Çalışma.
Çalışmıyorum. Al anahtarını abi.
Ver anahtarı abi.
Al. Kemal abi ben işi bırakıyorum.
Ver anahtarı. Bırak.
Ben işi bırakıyorum.
Bırak.
Yarın aynısını size de yapacak abi.
Var mı başka iş bırakmak isteyen?
Biz de bırak.
Ben bırakırım abi.
Bırakın, hepiniz bırakın abi.
Bırakırım. Giderse biz de gideriz.